Evet arkadaşlar, bugün sizin için Sultanahmet'e geldik. Sokak röportajı yapacağız. Ramazan ayı ile ilgili iki tane soru hazırladık. İnsanlarımıza ilk sorumuz Ramazan ayı deyince aklınıza gelen üç şey ve Ramazan bayramı ile ilgili sorular soracağız. Bakalım ne olacak? Ben de çok merak ediyorum. <laughs>
Bana ne, bana ne? Ben yapacağım. Hadi başlıyoruz.
Lan al ya başla. Çocuk adama bak ya.
Merhaba, isminiz?
Merhaba. Mahmut.
Ramazan.
Mücahit.
Şaban Tanış.
Ferkan.
Ahmet.
Ramazan ayı deyince aklınıza gelen üç şey.
Sevgi, paylaşmak, kardeşlik.
İman, İslam, maneviyat.
Ramazan tutmak, fitir vermek, ibadet etmek.
Allah Ramazan huzur geliyor abi, bereket geliyor, dualar geliyor, namaz.
Valla bereket, hayır, ibadet.
İftar, e, teravih namazı, bir de sahur herhalde yani. Üçü ilk aklıma geliyor.
Bereket, sağlık, ee, insanların kardeş gibi birbirine yardımcı olması.
Ramazan ayı deyince bolluk, bereketlik, sonra e, aç ve susuzları tekrardan anlamak.
Ramazan deyince ilk olarak e, tabii geleneksel olarak oruç gelir. Ama benim birinci sırada Kur'an geliyor. Sonra oruç geliyor. Sonra da e, Kur'an ve oruçun birleştirilerek Müslümanca bir yaşam geliyor.
Peki bu Ramazan bayramı nereye gitmek istiyorsunuz?
Valla bayramda yani akrabalara gideceğiz, büyüklere gideceğiz, el öpeceğiz.
Bu bayramda memlekete gideceğim.
Allah nasip ederse Sultanahmet'e gideceğim. Camilere tek tek gezmeyi düşünüyorum.
Şeye memlekete gideceğiz büyük ihtimal. Planları yaptık. Malum eş dost sılah-ı rahim önemli. Onları göreceğiz.
Bizim töremizde bayramda büyükleri ziyaret etmek öncelikle, kabristana gitmek. O tür şeyler var yani.
Teşekkür ederim.
Vallahi memlekete gitmek istiyorum. Geçti artık. <laughs> Buradayız mecbur.
Ee, köyüme gitmek, dedem, yani büyüklerimi görmek, el öpmek tarzı şeyler mesela.
Valla buradayız, buralarız ama memlekete gitmek isterdik. Yani ben Mardin'iyim, Mardin'e gitmek isterdim. Ama gidemiyoruz.
Bayramda nereye gitmek isterim? Vallahi Sivas'a gideceğim ben, bilmiyorum.
Ee, Ramazan Medine'ye gitmek isterdim. Mescid-i Aksa'ya gitmek isterdim ama imkanlar.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Bir kameraya el sallar mısın?
Evet arkadaşlar, sokak röportajımız bitmiştir. Sizin de merak ettiğiniz sorular varsa yorum olarak şu videonun altına atabilirsiniz. Biz de o soruları alıp insanlara sorarız. Merakınızı gidermiş oluruz. Kendinize iyi bakın. En güzel emanetsiniz. Selametle. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.